Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda burs başvurusu yaparken karşımıza çıkan ZİRAAT BANKKART Genç ile ilgili bilgilendirme yapacağım. ZİRAAT BANKKART Genç nedir? Burs ve kredi alabilmek için Ziraat'ten hesap açmamıza gerek var mı? Burs ve kredi başvurusu yaparken karşımıza çıkan ZİRAAT BANKKART Genç'te hangi seçenekleri işaretlememiz gerekiyor? İnternet bankacılığı şifresi nereden, nasıl alınır? Kredi kartı limiti seçeneği ne anlama gelmektedir? Ve son olarak da harçlık avans nedir, ne işe yarar, onlardan bahsedeceğim. Burs ve kredi ödemeleri Ziraat Bankası tarafından yapılmaktadır. Ziraat Bankası'nın burs ve kredi alan öğrencilere özel verdiği kartın adı BANKKART Genç Kart'tır. Bu kartta herhangi bir kullanım bedeli ya da aidat alınmamaktadır. Bu kartımız hem bankamatik kartı hem de kredi kartı özelliğini bir arada bulundurur. İsterseniz kredi kartı özelliğini açtırmazsınız. Sadece bankamatik kartı olarak kullanabilirsiniz. Burs ve kredi alabilmek için Ziraat'ten herhangi bir hesap açmanıza gerek yoktur. Ziraat Bankası tüm işlemleri sizin için otomatik olarak yapmaktadır ve BANKKART Genç kartınızda verdiğiniz adrese teslim edilmektedir. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Burs başvurusu yaparken aynı zamanda ZİRAAT BANKKART Genç başvurusu da yapmış oluyoruz. Bize bazı seçenekler sunuluyor. Genç kart, vadesiz hesap ve internet bankacılığı otomatik olarak işaretli. Diğer seçenekler kredi limiti ve harçlık avans. Bunlar ne anlama geliyor? Videomuzun ilerleyen kısmında bahsedeceğim. İnternet bankacılığı şifresini, müşteri hizmetlerini bizzat kendiniz arayarak alabilirsiniz. Daha sonrasında mobil cihazlarınıza Ziraat Mobil uygulamasını indirerek hesaplarınızdaki tüm hareketliliği buradan kontrol edebilirsiniz. Gelelim şimdi de kredi kartı limiti seçeneğine. Bu seçeneği işaretlerseniz kartınızın kredi kartı özelliği açılır ve gelir durumunuza göre de bir limit tanımlanır. Daha sonrasında ödeme ve harcamalarınıza göre de bu limitiniz arttırılabilir. Yapmış olduğunuz kredi kartı harcamaları burs hesabınızdan ödenmez. Sizin bizzat kendinizin kredi kartı borcunuzu ödemeniz gerekmektedir. Son olarak harçlık avans seçeneğinden bahsedelim. Bu seçeneği işaretlerseniz hesabınız burs kredi miktarınızca eksiye düşer. Bu eksi hesabı sadece alışverişlerde kullanabilirsiniz. Nakit avans çekemezsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğenip Rehber Hocam YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.